Haberin merkezi Değişim TV ekranlarından mutlu akşamlar değerli izleyenler. Urfa Değişim TV ana haber bülteni ile tekrardan sizlerle birlikteyiz. Döviz kurundaki dalgalanma nedeniyle kağıdın ham maddesine zam geldi. Ham madde ve taşımacılık maliyetleri ile birlikte ekonomide yaşanan süreçte eklenince kitap fiyatları da zamlardan nasibini aldı.
Hayatımın tamamında kitaplar, edebiyat, sanat ve kültür çok önemli bir yer tuttu. Öğrenciliğin ömür boyu süren bir süreç olduğuna inanıyorum. O yüzden okumanın, anlamanın ve yazmanın izinde devam eden bir hayat oldu benim için. Kitabevi açmadan önce de yakındığımız bir durumdu. Kitap fiyatlarının yükselmesi, işte enflasyon, kağıt fiyatlarının artması birçok kitabevinin, yayın evinin, hatta dergilerin kapanmasına sebep oldu. Tabii bu
Teknolojik aletlerin kullanımının yaygınlaşmasıyla cep telefonu, tablet ve çeşitli iletişim araçları hayatının her alanına hüküm sürmeye devam ediyor.
Ki insanların kitaba olan ilgisini de azaltıyor. Bugün bir öğrencinin veya asgari ücretle geçinen bir insanın kitaba ulaşması daha da zorlaştı artık. Çünkü kitap fiyatları çok arttı. İnsanların bundan önce daha öncelikli ihtiyaçları var. Fizyolojik ihtiyaçlarını tamamlamadan
Enflasyon, dolar, euro ve akaryakıttaki olumsuz seyreden durumlar birçok alanda zamlar gelmesine neden oluyor.
Urfa'da iyi okuyan bir kesim var fakat bu okuyan kesimi nüfusa çarptığımızda maalesef büyük bir eksiklik. Urfa'da okuma oranları diğer şehirlere göre kısmen olsa da biraz az. Fakat biz bu okuma oranı nasıl yükseltebilirizin derdindeyiz. Biz öğrencileri, gençleri, insanları ne kadar kitapla tanıştırabilirsek, kitapları ne kadar onlara ulaştırabilirsek bizim için daha iyi olacaktır.
Hayat pahalılığı artarken insanlar sadece temel ihtiyaçlarını giderme peşinde.
Kültürle buluşturmak, onları bu sanat çerçevesi içerisinde harmanlamak. Çünkü insanların ekonomik dertleri, İşte sosyal medyanın etkisi, teknolojinin bilinçsiz kullanması, gençlerin maalesef ki bugünkü durumu pek iç açıcı değil. Fakat insanları kitapla tanıştırdığımızda bunun tersine çevireceğine inanıyorum. Peki.
Kağıt fiyatlarının yükselmesi ile kitapevi sahiplerinin satışlarını olumsuz etkiledi. Şanlıurfa'da kitap, sanat ve kültür alanında faaliyetlerde bulunan Mir Kitevi sahibi Salih Mirataca, Şanlıurfa'da ve Türkiye genelindeki kitap okuma, yazma ve satışı konusunda önemli açıklamalarda bulundu.
Okula ulaşamıyorlardı, işte kırtasiye ürünlerine ulaşamıyordu, kitaba bu kadar rahat ulaşamıyorlardı. O da insanların biraz geriden gelmesine sebep oldu. Onun dışında Urfa'da kalıplaşmış yapılar var. Bunları kırmak biraz zor oluyor. İşte feodalizm,
Şanlıurfa'daki okuma oranlarını ekonomik koşulların, aile ve toplum yapısının etkilediğini kaydeden Ataca, kitaplar şu an genel olarak yüksek, bunda enflasyon ve kağıt fiyatlarının yüksek olması etkili oluyor, bilgisini paylaşarak Urfa Değişim mikrofonlarına konuştu.
yeni gelişmelere sebep olduğunu da görüyoruz. Bu da olumlu bir gelişme tabii ki. Kitap evimizde her tür kitabı bulundurmaya çalışıyoruz. Her yazarın, her fikrin, her bilimin kitaplarını bulundurmaya çalışıyoruz. Kültür sanat alanında kalemi kuvvetli, her alanda yazmış insanın eserini bulundurmaya çalışıyoruz ki insanlar rahat ulaşabilsinler. Gençler biraz daha popüler kitaba yöneliyorlar fakat biz...
Karaköprü Belediyesi 4 merkezde faaliyeti olan spor kurslarında çocukları zamanını spor yaparak ve bir branşta temel eğitim alarak verimli bir şekilde değerlendiriyor.
Karaköprü Belediyesi Spor İşleri Müdürlüğü tarafından çocukların boş zamanlarını sporla değerlendirmesi için açılan spor kursları çocukların ve gençlerin uğrak yeri haline geldi.
Hanımefendi çık oradan, çık. Sol sağ sağ. Tak, aparkat kroşe. Buradasın, sektiriyorsun, geliyorsun. Tak. Tamam. Hadi.
Ayağı dik bir şekilde yukarıya fırlatıp çekiyoruz. Fırlat, çek. Fırlat, çek. Sağıyla beraber yapıyoruz. 6.
Karaköprü Belediyesi'nin ilçeye kazandırdığı Seyrantepe Spor Kompleksi, Doğukent Spor Merkezi, Yaşampark Spor Merkezi ve Çankaya Çadır Spor Merkezi'nde açılan kurslarda çocuklar ilgilendikleri branşlarda antrenmanlarla bedensel gelişim gösteriyor. Spor merkezlerinde faaliyette olan basketbol, voleybol, futbol, tekvando ve kickboks kurslarında 7.
Sonu kurslarımız mevcut. Hafta içi okul olduğu için öğrencilerimizi mağdur etmemek için hafta sonunda kurs veriyoruz. Kurslarımız hafta sonunda devam ediyor.
Öğrencilerimizin okuldan sonraki stresini atması için gerçekten çok güzel bir organizasyon. Biz de bu organizasyonun bir parçası olduğumuz için çok mutluyuz ve bu yüzden ben de
14 yaş arası kız ve erkek çocuklar eğitim alırken, kurslara katılım gösteren gençlerin spora adapte olup spor disiplini kazanması için uzman antrenörler tarafından programlı bir şekilde eğitim veriliyor.
Her zaman.
Hocalarımız burada bize eğitim veriyor. Çok güzel bir yer. Voleybolu çok seviyorum. Hafta içi geliyorum, hafta sonu da geliyorum.
Burada hem eğleniyoruz, hocalar bizi eğlendiriyor, ders görüyoruz, kitap okuyoruz. Bacak günü bacak açıyoruz, perşembe akşamları da kitap okuyoruz. Kısacası yani hem eğleniyoruz hem ders görüyoruz.
Şanlıurfa'da düzenlenen uyuşturucu operasyonunda 23 şüpheli gözaltına alındı.
Şanlıurfa İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı ekipler, uyuşturucu madde kullanımı ve satışıyla mücadele çalışmalarını sürdürüyor. Bu çerçevede merkez ve ilçelerde düzenlenen operasyonda 1 kilo 113 gram toz esrar, 176 gram metamfetamin, 138 gram eroin, 119 gram sentetik maddesi, 3 adet hassas terazi, 9 adet ruhsatsız tabanca, 1 adet ruhsatsız av tüfeği, çeşitli miktarlarda uyuşturucu madde ve materyaller ele geçirildi. Operasyonda gözaltına alınan 23 şüpheli işlemleri için emniyete götürüldü, olayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Haliliye Belediyesi bünyesindeki kültür ve sanat evlerinde sanatın çeşitli dallarıyla tanışma fırsatı bulan kursiyerler, sağlanan imkanlar ve sanata verilen destekten ötürü Belediye Başkanı Mehmet Can Bolat'a teşekkürlerini iletti.
Haliliye Belediyesi'nin vatandaşlara yönelik kültür ve sanat alanındaki çalışmaları hummalı şekilde devam ediyor.
Belediye bünyesinde yer alan ve Kamberiye Mahallesi'nde bulunan binanın kültür ve sanat evine dönüştürülmesinin ardından çeşitli dallarda kurs eğitimleri veriliyor.
Harika. Harika, güzel.
Vatandaşların yoğun ilgi gösterdiği kültür ve sanat evinde def, bendir, ney, keman, bağlama, ebru, hüsnihat ve piyano dallarında verilen kurslarla kursiyerlere hem teorik hem de uygulamalı eğitim veriliyor. Vatandaşlar, usta öğreticilerin verdikleri eğitimle sanatla iç içe olma şansı yakalıyor. Birçok dalda eğitimlerin verildiği kültür ve sanat evinde güzel zaman geçirmenin de keyfini yaşadıklarını belirten kursiyerler, sanata önem veren ve belediye bünyesindeki binayı vatandaşların kullanımına sunan Belediye Başkanı Mehmet Canpolat'a ve Haliliye Belediyesi'ne teşekkürlerini iletti.
A Milli takımının eski efsane futbolcuları Şanlıurfa'da düzenlenen futbol turnuvasında genç yeteneklerle buluştu.
A Milli takımın eski efsane futbolcuları Tanju Çolak, Hami Mandıralı, Oktay Derelioğlu, Ahmet Dursun ve Cihan Haspolatlı, Şanlıurfa'da düzenlenen turnuvanın finalinde genç yeteneklerle bir araya geldi.
15 yaş grubunun 3. raunduna geldik. 2000 kişiyle başlayan 180'e düşen ve bugün de aşağı yukarı 80-85 kişinin olduğu bir turnuva var. Bu turnuvayı İstanbul'dan gelen milli sporcularımızla beraber seyredeceğiz. Katkılarından dolayı Hami Mandıralı'ya, Oktay Derelioğlu'na, Can kardeşime
Turnuvayı izleyen milliler, yetenekli futbolcuları izleyerek tek tek notlar aldı. Eleme maçları geçen ayın başında oynanan turnuvanın final maçlarının açılış konuşmasını yapan Tanju Çolak, 12-15 yaş grubunun 3. raunduna geldik.
İnananlarındır. Bunu da doğru söylüyor. Üzerine imzamı atıyorum. Sizler ne kadar inanırsanız o kadar başarılı olursunuz. Ne kadar çok çalışırsanız o kadar başarılı olursunuz. Biz sizleri İstanbul'a götürmek istiyoruz. Biz sizleri Fenerbahçe altyapısıyla maç yaptırmak istiyoruz. Biz sizleri
2000 kişi ile başlayan, 180'e düşen ve bugün de aşağı yukarı 80-85 kişinin olduğu bir turnuva var.
diyoruz. Sizlere yardımcı olmak istiyoruz. Sizler yarının Tanju Çolakları, Hamileri, Oktayları olmanız için bugün buradayız arkadaşlar. Bu konuda Sayın Belediye Başkanımız Zeynel Bey'in desteklerini de unutmamamız lazım. Emeği
Bu turnuvayı İstanbul'dan gelen milli sporcularımızla birlikte seyredeceğiz.
hiç de kolay değil. Kenan Sürmeli kardeşim dostluğumuzdan dolayı hakikaten güzel işlere bugün imza atıyoruz. Bu 3. rounddayız. Bunun bir de 4'ü olacak ve 4'ten sonra da biz sizleri İstanbul'a götürüp ve maçlar yaptıracağız.
Sevgili gençler, hepinize başarılar diliyorum.
Sizler ne kadar inanırsanız o kadar başarılı olursunuz.
Çalışın, kendinize inanın, güvenin. Bir de oynarken zevk alın. Hepinizi öpüyorum, başarılar diliyorum.
Bravo. Evet. Oktay Derelioğlu.
Güzel bir organizasyon.
Ne kadar çok çalışırsanız o kadar başarılı olursunuz, ifadelerine yer verdi.
Katkı yapmak için güzel genç kardeşlerimize bir katkımız olur inşallah.
Tabii ki çocuklarımıza başarılar dilemek istiyorum. Burada tabii benden büyük.
Evet değerli izleyenler, bugünlük de tekrardan 11 Ekim Urfa Değişim Gazetesi ile devam edeceğim bültenimize. Bültenimize kaldığımız yerden devam ederken Urfa Değişim Gazetesi'nin manşetine bakıyorum. Bugün manşette kitap satışlarına veya kitap fiyatlarına yer verilmiş. Muhabirlerimizden Sinan Cin ve Mehmet Halhalı'nın haberi. TÜİK'e göre işsizlik önceki aya göre azaldı demiş. Bakan Bolat, tüm sektörleri indirime davet ediyoruz haberi yer alıyor. Sürekli yorgunsanız dikkat, duygusal tükenmişlik yaşıyor olabilirsiniz. Sağlık haberi yer alıyor. Yaralıya ilk müdahaleyi yoldan geçen öğretmen yaptı haberi yer alıyor. Harran Üniversitesi'nde bir ilk daha. Harran Üniversitesi Hastanesi Kardiyoloji Anabilim Dalı Dijitalleşme sürecini tamamlıyor. Tabii muhabirlerimiz bu habere de yer vermişler. Aracınızda çakar varsa dikkat, biliyorsunuz son dönemlerde kurum aracı gösterebilmek için ne yazık ki tabii bu suç örgütlerinin de artık eline geçti. Trafikte takılmamak için araçlarına çakar takanlar ne yazık ki artık personellerin, emniyet personellerinin ve ekiplerinin dikkatinden kaçmıyor. Bakanlık da bununla birlikte harekete geçti. Organize suç örgütlerinden ülkeyi temizleyeceğiz demiş İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya haberi yer alıyor. Silahlı grup korkuttu haberi. Kaymakam Aydemir'den gazetemize ziyaret. Kaymakamlar kararnamesiyle Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın imzasıyla Siverek ilçemize atanan Kaymakam Musa Aydemir dün Urfa Değişim Gazetemizi ziyarette bulundu. Tabii o temasta fikir alışverişinde de bulundu. Sağlıkçılar Göbekli Tepe'de yürüyüş gerçekleştirdiği haberi yer alıyor. Spor sayfasına bakacak olursam 2032 Avrupa Futbol Şampiyonası Türkiye'ye verildiği haberi yer alıyor. Şanlıurfa Spor milli arada kampa gidiyor haberleri yer alıyor. Evet değerli izleyenler, bugünlük de bizden bu kadar. Yarın aynı saatte görüşünceye dek hoşçakalın.